Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üçgende eşlik ve benzerlikten bahsedeceğiz. İki üçgenin eş olabilmesi için arkadaşlar belli başlı kurallarımız var. Eşlik nedir? İki üçgen arasında yapılan birebir eşlemede karşılıklı kenarlar ve açılar eş ise bu iki üçgene eş üçgenler denir. Ve eşit üzerinde bir dalgalı böyle sembol gösterir. Sadece bu şekilde gösteren sembol olursa bu benzerlik arkadaşlar. Karıştırmayın. Eşlikte aynı zamanda bir de eşlik var. Şimdi iki üçgen eş olabilmesi için birinci kuralımız kenar açı kenar eşlik teoremi var. Yani bu ne demek? Şimdi iki üçgen arasında kurulan birebir eşlemede karşılıklı ikişer kenar ve bu kenarlar arasındaki açılar eş ise bu üçgenler eştir. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir üçgen verilmiş. Bir üçgen daha verilmiş. Bu üçgenler eş midir? Şimdi açılarımıza alfa alfa dersek. Şimdi baktığımızda on iki, yedi, on var ve aradaki açı alfa bakın. yedi, on iki aradaki açı aynı bakın. yedi, on iki aradaki açı aynı. Peki burada yedi, on iki aradaki açı aynı. Kenar, açı, kenar. Kenar, açı, kenar. Eşlik teoremine göre o zaman bu iki üçgen eşittir. Alfanın karşısında on varsa bu alfanın karşısında da on vardır arkadaşlar. Diğer bir teoremimiz açı kenar açı eşlik teoremi. Bakın arkadaşlar açılarımız aynı verilmiş. Bu açıya da teta diyelim. Bu da aynı. Şimdi arkadaşlar açı kenar açıyı uygulayacağım. Alfa teta A B E üçgenine bakacak olursak A B üçgenine bakıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakacak olursak arada sekiz var. Alfa teta aynı. Hatta şu açı da aynı. Alfanın karşısında üç var. Peki burada ne var? Açılar aynı. Alfanın karşısında üç var. E buranın sekiz de. E buranın da sekiz olması lazım. X beş. Yapıştırdık mı? Yapıştırdık. Arkadaşlar kenar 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 eşlik teoremi. Şimdi kenar kenar eşlik teoreminde bakın arkadaşlar eşit, burası eşit. Yani E D C üçgeni ile A B D üçgeni birbirine eş mi? Evet. Çünkü kenarlar eşitse e, eşlik teoreminden eş diyebiliriz. Şimdi burası alfa ise diyor alfa nedir diye soruyor. Arkadaşlar şu üçgene bakacak olursak bakın A D ile D C eşit. Yani şu açıyla A açısı şu kısım eşit. Peki bundan toplam alfa verir mi? O zaman buralar alfa bölü iki, alfa bölü iki. Buçuklarla uğraşmayalım. Şöyle diyelim. X, x olsun. Alfa iki x olsun. Buçukla uğraşmayalım. Şimdi arkadaşlar x, x dersek burası iki x oldu mu? Evet. Peki burası iki x'e ikizkenarlıktan. Burası iki x mi? Evet. Şimdi arkadaşlar şu üçgene bakalım. Bu üçgende eşit eşit buysa bu tek çizginin gördüğü x'e bu üçgende de benzerlik olduğu için bakın tek çizginin gördüğü A açısı da x olması gerekmez mi? Evet. A B D üçgende iç açılar toplamı yüz seksen midir? Evet. Topluyorum. beş x eşittir yüz seksen. X eşittir otuz altı. Peki alfamız kaçtı? iki x'ti. iki x kaç? yetmiş iki olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki üçgen eş ise bu üçgenin karşılıklı yükseklikler eşittir, açıortaylar eşittir, kenarortaylar eşittir. Bakın arkadaşlar bir üçgen verilmiş burada, dikkatimi çekti. A B C üçgeninde dikkatimi çekti. Şu kenar ortak açılar bakın alfa alfa dersen burası iki alfa. E burası da iki alfa. Kenar, kenar ve açı orta açı eşit. İki kenar verilmiş. Ortadaki açı da aynıysa e bu üçgenler eşittir. O halde D C ile A E aynı mesafededir. Yani iki x eksi iki sekiz olması için iki buraya attık. iki x on ise x beş. X'i bulduk mu? Bulduk. Yapıştırdık gitti. Şimdi temel benzerlik teoremi. Arkadaşlar temel benzerlik teoreminde şimdi açılar aynı bakın arkadaşlar, paralel olduğu zaman yöndeş açıdan bundan bu açı eşit, bu açıyla bu açı eşit. Şu A E'nin A B'ye oranı, A D'nin A C oranı, E D'nin B C oranı diyoruz. Şimdi arkadaşlar bize bir üçgen verilmiş iç içe. D E ile B C paralel diyor. X'i bulalım diyor. Şimdi bakın arkadaşlar neymiş kuralımız? dokuzun dokuz artı x oranı, dokuzun dokuz artı x oranı, sekizin on bire oranı. Bakın arkadaşlar. Peki hemen içler dışlar çarpımı yapalım. doksan dokuz eşittir sekiz kere dokuz yetmiş iki artı sekiz x. yetmiş ikiyi bu tarafa attık arkadaşlar. Kaç kaldı? yirmi yedi mi? sekiz x yirmi yedi ise x'imiz kaç? yirmi yedi bölü sekiz. Evet arkadaşlar, x'imizi bulduk. Cevap bu. Şimdi arkadaşlar yine benzer bir soru. Paralellikler verilmiş. A E ve L C uzunluklarını bulmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar bakın paralelse neymiş? Benzerlik oranı varmış. Bakın böyle. Bakın bu şekilde. Şimdi şu kısma bakacak olursam.
bire üç oranı var. Yani burası neyse burası üç katı olacak. Yani x'in üç x oranı arkadaşlar soru işaretinin soru işareti artı sekiz oranı. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam üç soru işareti soru işareti artı sekizden soru işareti dört mü çıkar? Evet. Peki arkadaşlar ben bunu böyle değil de daha pratik olmak için şöyle çözüyorum. X'e soru işareti düşmüş. iki x'e sekiz düşmüş. X kaç? Soru işareti kaç? dört. Nasıl? Şimdi arkadaşlar aynı şekilde bakın şu A D üçgeni ile A B C üçgeni alacak olursak x'in kaça oranı? altı x oranı. X'in altı x oranı dördün, burayı bulduk artık. dördün tamamının oranı. dördün tamamı kaç? on iki artı on iki artı soru işaretinin oranı. Şimdi bundan bu gitti. dört kere altı yirmi dört. on iki artı soru işareti ise soru işareti kaç? on iki olmuş olur. Yani burası da on iki olmuş olur. Peki bakın dörde x'e dört düşmüş. altı x'e o zaman kaç yapar? X'e dört, yirmi dört düşmesi lazım. yirmi dört düşer. Değil mi? Böyle pratikte yapabiliriz. Ya da x'e dört düşmüş, üç x'e on iki. Nasıl? Hadi kendinize iyi bakın bakın. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar Thales teoremi. Thales teoreminde de arkadaşlar e, A B'nin B C oranı, D E'nin e, E F oranı yazabiliriz. Ya da A B'nin A C oranı, D E'nin D F oranı diye yazabiliriz. Ya da arkadaşlar temel benzerlik teoremi benzetmek için böyle bir paralel çizersiniz. Şurada bakın bir önceki teorem görülür. Ona göre de çözebilirsiniz. Şimdi sorumuza bakalım. A C beş x verilmiş. C E x artı bir verilmiş. B D sekiz verilmiş. D F iki verilmiş. Bize neyi soruyor? A C nedir? Şimdi arkadaşlar burayı soruyor. Şimdi ben burada şöyle yapsam. Bakın Thales teoremini uyguluyorum. Bu kısmın bu kısmı oranı. Yani beş x'in arkadaşlar ne oranı? beş x artı x artı bir. altı x artı bir oranı. sekizin on oranı. sekizin on oranı. İsterseniz beş x'in x artı bire sekizin iki oranı diye de yazabilirsiniz. Sadeleştirirsem ikiye böldüm dört, ikiye böldüm beş. İçler dışlar çarpımı yaparsam yirmi beş x eşittir dört kere altı yirmi dört x artı dört. Bakın. Bunu buraya attım. X kaldı. X kaçmış? dörtmüş arkadaşlar. Soru işaretini soruyor. Soru işareti kaç? beş x'te. Arkadaşlar x yerine dört yazarsak cevabımız yirmi olarak çıkar. Arkadaşlar bunu şu şekilde de yapabilirdiniz. Bakın sekize sekiz yazıp paralel çizip buradan A F, B F'ye paralel çizip buraya iki ise buraya iki yazıp bakın sekizin on oranı beş x'in bunu oranı deyip yine benzerlik teoremini kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başka bir sorumuz. Diyor ki bir A B dörtgende paralellikler verilmiş. D E E A. D E'nin E A'nın oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar bakın şurası T olsun. D T C B'ye paralel olacak şekilde bir doğru parça çizdim. Şimdi o zaman burada bir paralel kenar oluştu. Çünkü bunlar da birbirine paralel. dört ise burası dört, burası dört. E burası dokuz olması için tamamı buraya beş kaldı. yedi olması için dört buraysa buraya üç kaldı. Şimdi bakın D E'nin D A'ya oranı üçün beşe oranı oldu mu? Şu üçgende. Hmm. O halde ne demek arkadaşlar burası? Burası üç K iken burası beş K. Yani buraya iki K kaldı. D E'miz kaçmış? üç K. E A'mız kaçmış? iki K. Oranımız üç bölü iki olarak çıkar arkadaşlar. Şimdi benzerlik teoremi arkadaşlar. Hangi durumlarda üçgenler benzerdir? Her gördüğümüz üçgen benzer midir? Tabii ki değil. Şimdi iki üçgenin benzer olabilmesi için birinci teoremimiz kenar, açı, kenar. Bir kenar verilmişse, başka bir kenar verilmişse ve bunun arasındaki bakın arkadaşlar şöyle çizecek olursam şu açı alfa diyelim. Bu açı da alfa. Bu alfanın kenarları bakın şu kenarları mesela bura K, bura kaç olsun? iki K. Bura T, burası ne olsun? iki T. Arkadaşlar kenarı komşu olan kenarları oranlıysa bu üçgenler benzerdir. Bakın şimdi arkadaşlar şu açımız alfa, ters açıdan bu açımız da alfa. Şimdi açılar eşit mi? Eşit. Kenarlar acaba bu alfanın kenarları orantılı mı? Bakacağız arkadaşlar. Orantılıysa e, üçgenlerimiz eştir. Bakın arkadaşlar sizin görmeniz için şu şekilde ben tekrar yazayım. Sınavda normalde yazmayın siz. Şimdi arkadaşlar açı aynı. Dörtgen kaç olmuş? altı. Bir buçuk katı. altı iken kaç? dokuz. Bir buçuk katı. sekiz iken bir buçuk katı kaç? X on iki. Böyle pratikte çözebiliriz. Ya da oranlı gördük. Dörtgen altı olmuş. Altıgen dokuz olmuş. Bir buçuk katı ne yaparız? İşte alfanın karşısında sekiz var. sekizin x oranı, altının dokuz oranı deyip x'i bulabiliriz. X buradan on iki çıkar arkadaşlar. Şimdi başka bir soru. Bakın arkadaşlar şu açı alfa açısı olsun. Sizin görmeniz için, rahat görmeniz için tekrar ben şekli çizeyim. iki, üç, alfa, burası x. Peki büyük üçgende A, B, C üçgende arkadaşlar şurası alfa, sekiz, on iki, sekiz.
Şimdi arkadaşlar bakacak olursak. Şimdi alfamız var mı? Var. Kenarlara bakıyorum. iki iken kaç? sekiz olmuş. dört katı. Üçgen kaç? on iki. dört katı. E, bu kenar, açı, kenar uyuyor mu? Uyuyor. O halde şimdi ne yapacağız? E, bu üçgenler benzer. Alfanın karşısında x varken alfanın karşısında sekiz olmuş. Kaç katı olmuştu arkadaşlar? Üçgen on iki dört katı. Demek ki buraya iki alırsam iki iken dört katı sekiz olacağından x'imiz ikidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başka bir benzerlik teoremimiz. İki üçgenin karşılıklı ikişer açıların ölçüleri eşitse bu üçgenler benzerdir. Şimdi demek istediğimiz şu arkadaşlar. Bir üçgen var, alfa teta olsun. Başka bir üçgenimiz var. O da alfa teta mesela. Şimdi iki açı eşitse üçüncü açılar zaten eşittir arkadaşlar. Açılar eş olan, açılar eşit olan üçgenler benzerdir. Şimdi arkadaşlar burada bakacak olursak şu açı alfa, bu açı alfa olsun. Şu açı teta, bu açı teta. E şimdi iki açı, üçüncü açıya beta dersem alfa teta, üçüncü açı yine beta olmuş olur. E o halde arkadaşlar bu üçgenimiz bakın bu üçgenimize benzerdir. Şimdi aynı açının karşısında aynı oranlı kenar olması lazım. Bakın arkadaşlar alfanın karşısında x var. Bu üçgende alfanın karşısında kaç var? on iki var. Dikkat edin burada birinci üçgeni yukarı yazıyorsanız daima burada birinci üçgenden yazacaksınız yukarı. Mesela burada ikinci yazarken buradan alamam. Buradan başladığım için teta'nın karşısında altı var diyeceğim. Teta'nın karşısında dokuz var diye buradan yazacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Aynı açının karşılarını oranlarsam. Şimdi sadeleştirelim. üçe böldüm iki, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. İçler dışlar çarpımı yapalım. X sekiz. Demek ki x'imizi sekiz olarak bulabilirmişiz. Şimdi arkadaşlar başka bir soru. Bakın arkadaşlar şu açılarımız teta olsun. Şu açılarım alfa olsun. Şimdi bu üçgene dikkat edecek olursak sizin görmeniz için yine ben üçgenleri şuraya yazayım. Alfa teta'mız var. Bir de büyük üçgenimiz var. Burası alfa B açısı, C açısı. Şurası da C köşesi, A köşesi. Şurası x artı dört. Bakın şurası altı verilmiş. Şuraya ne diyelim? Y diyelim. Bakın Y, burası da Y. Şimdi arkadaşlar bana neyi soruyor? X nedir diye soruyor. Bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi alfa teta bakın alfa teta. O halde üçüncü açılar yani şu açılar nedir? Eşittir. E, açılar eşitse iki üçgen benzerdir. İki üçgen benzerse aynı açının karşısındakiler oranlayabilir. Mesela bu açının karşısında y var.
Aynı açının karşısında x artı dört var diyebilirim. Arkadaşlar. Alfanın karşısında üç var. Dikkat edin, bu üçgenden başladığım için ilk önce yukarı bu üçgenden yazıyorum. Alfanın karşısında kaç var? altı var. Peki arkadaşlar teta'nın karşısında dört var. Teta'nın karşısında y var. İlk önce üçlü eşitlikle şu kısma bakacak olursam arkadaşlar. Bakın üç bölü altı dört bölü y'ymiş. Şimdi arkadaşlar ben burada sadeleştirme yaparsam bir ikiden içler dışlar çarpımından y sekiz oldu mu? Y değerim sekizmiş. Peki arkadaşlar şimdi şu kısma bakalım. Y sekiz yazalım. sekiz arkadaşlar sekiz x artı dört oranı vermiş. üç bölü altı. Bakın tekrar aynı oranı tekrar alalım. Şurayla şurayı sadeleştirsem bir bölü iki. İçler dışlar çarpımından on altı eşittir x artı dört müdür? He, şimdi x artı dört ise x nedir buradan? on ikidir. Cevabımızı bu şekilde bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar başka bir soru. Üçgenler vermiş iç içe, bayağı da şekilli kalabalık vermiş. Paralellikler vermiş. Bakın arkadaşlar burayla bura paralel, bu kısımla bu kısım paralel olarak verilmiş. Bize neyi soruyor? X değer nedir? Şimdi sevgili gençler şu üçgene bakacak olursak. Bakın paralellik var mı? Var. O zaman bu açıyla bu açı eşit. Bu açıyla da bu açı eşit. Temel benzerlik teoremi. sekize on oranı var. Bu ne demek? sekizin on oranı. sekizin on oranı. Yani burası sekiz K iken burası kaç olması lazım? on K olması lazım. Yani buraya iki K kalması lazım. Peki arkadaşlar şimdi şu taraftan bakarsam üçgen burada da aynı temel benzerlik teoremi var. sekiz K'nın on K oranı. Bakın arkadaşlar. E, dördün X oranı. Peki dörde böldüm iki. dörde böldüm bir. İçler dışlar çarpımı yaparsam bakın arkadaşlar iki x on olacak. iki x on ise x beş. Demek ki cevabımız kaçmış? beşmiş arkadaşlar. Şimdi başka bir soru arkadaşlar. Diyor ki E F B C paralel. Bu da buraya paralelmiş. X'in kaç olduğunu bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar şurada E B diyor. E B bakın arkadaşlar E B. E B nereye? Bura. K dersem A E üç K'ymış arkadaşlar. Hmm. Şimdi ne işime yarayacak? Şimdi yine bakın arkadaşlar. Temel benzerlik teoremi var mı? Var. Bu üçgen A E F ile A B C üçgeni benzer. üç K'ya dört K. Yani ben buraya üç T yazarsam buraya da T yazmak zorunda mıyım? Evet bakın üçe dört, üçe dört. Peki bu üçgeni geçtiğimizde. Şimdi tepe açı bura bakın. T'ye dört T oranı var.
T'ye, dört de ikiye, bakın ikiye tamamı kaç? X artı üçle ikiyi toplayın. X artı beş. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözebilmek için hemen işlemi yapıyorum. İçler dışlar çarpımı yapalım direkt. sekiz eşittir x artı beş ise x kaç? üç. Demek ki x değerimiz üçmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer benzerlik teoremimiz kenar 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 benzerlik teoremi. İki üçgenin köşeleri arasında kurulan eşlemede karşıtı kenarlar orantılıysa bu üçgenler benzerdir. Yani kenarlar orantılıysa, üçgenler orantılıysa bu üçgenler benzer üçgenlerdir arkadaşlar. Şimdi bakıyorum altı, sekiz, dört var arkadaşlar. Hemen sizin görmeniz için yine ben şekli şuraya hemen yana alayım. altı, sekiz, dört arkadaşlar. Şu açımız, şu verilen açımız. A, C, B üçgeninde on altı, on iki, sekiz var. Şurası da verilen açımız. Şimdi arkadaşlar dikkatimizi çekti mi? Bakın sekiz iken on altı olmuş. Bakın sekiz iken on altı. iki katı. altı iken iki katı. dört iken sekiz, iki katı. He, bakın arkadaşlar ortak açımız bura mıydı? Ortak açımızın kenarlarını görüyor musunuz? sekiz, on altı. dört, sekiz. O zaman bu açılar eşit olması lazım. iki x artı yirminin ne eşit olması lazım? beş x eksi kırka eşit olması lazım. iki x'i buraya atarsak üç x, kırkı buraya atarsak altmış. üç x altmış ise x yirmi. Demek ki x değerimiz yirmiymiş. Yapıştırdık mı? Yapıştırdık arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.